Bursa'nın sporda da marka kent olması için yeni yatırımları hayata geçiren Bursa Büyükşehir Belediyesi, yağlı güreşten cirite, okçuluktan rahvana kadar tüm atasporlarının yaşatılması için farklı etkinliklere imza atıyor. Bursa'nın Demirci Mahallesi'nde 1786'da doğan ve güreşi bıraktığı 1822 yılına kadar Osmanlı Sarayı'nın başpehlivanı olan Softaoğlu Mehmet Pehlivan, Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte Er Meydanı'nda anılacak.
Tarihi ve kültürel derinliği olan Bursa'mızın önemli isimlerinden bir tanesi de Softaoğlu Mehmet Pehlivan. Softaoğlu Mehmet Pehlivan bizatihi Bursa ikametgahlı, sarayın baş pehlivanlığı unvanına yükselmiş. Çok kıymetli büyüğümüz. 30 yıl öncesine kadar bu organizasyonlar yapılıyormuş. Fakat daha sonra bırakılmış. Geçen yıl ilkini gerçekleştirmiştik. O kadar iddialı bir organizasyon oldu. Binlerce güreş sever katıldı. Bu yıl Yunuseli Havalimanı içerisinde yine 6-7 bin kişiyi aynı anda ağırlayacak şekilde çok güzel bir ortam oluştu. Cumartesi, pazar günü atasporumuza, ecdadımızın çok kıymet verdiği yağlı güreşin gelişimi adına da önemli bir organizasyona ev sahipliği yapacağız. Tüm güreş severleri Softaoğlu Mehmet Pehlivan güreşlerine bekliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yaklaşık 1600 pehlivanın katılacağı dev organizasyon öncesi Softaoğlu Mehmet Pehlivan Demirci Mahallesi'ndeki mezarı başında dualarla anıldı.